Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kanalımızın ilk proje tanıtım videosunu çekiyoruz. Tanıtacağımız oyun Genopets adlı bir oyun. Solana ağında gelecek bir oyun. Ve e, inanılmaz kazandıracağını düşünüyoruz ki zaten şu an daha oyun çıkmadan floor fiyatı kırk dört nokta altı Solana bir tane N F T'nin, yani yaklaşık dokuz bin dolar falan ediyor. Bu oyunu neden seçtik? Çünkü çok büyük bir hype'ı var ve çok fazla fiyatlandı. Ekstra tekrar bir satış açtılar. Sizlere kısaca oyunu tanıtmak gerekirse, oyunumuz, e, bir play to earn oyunu ve Solana ağında çıkacak bir oyun. Mantık aynı Pokemon mantığı gibi. Bizlere yumurta satacaklar. Bu yumurtalar üzerinden biz, e, karakterimizi geliştirebileceğiz. Ve bu karakteri işte Battle Arena dediğimiz savaş arenalarına veya dungeonlardaki görevleri tamamlayarak N F T ve coin elde edeceğiz. Bunları kendi oyunun içerisindeki marketplace bölümünden satab-, satabileceğiz veya işte oyun içerisinde karakterimizi geliştirip karakterimizi güçlendirebileceğiz. Karakterlerin normalde <clears throat> burada dört tane farklı gücü var. İşte Strength, H P, Speed, Skills dedikleri. Bunları güçlendirerek farklı arenalarda daha büyük ödüller kazanabileceğiz. Genopets'ler şu an, e, Gene üzerinden satılacak ve çok farklı bir satış sistemi var. Size ondan bahsetmek istiyorum. Burada, e, tarihi ne zaman? Yarın, yani yirmi dokuz Kasım'da üç bin üç yüz otuz üç tane Genopets yumurtası satılacak. Fakat şöyle bir olay var. Daha önce bin tane satılmıştı ve bu üç bin üç yüz otuz üç tanenin bin tanesi elinde Geno N F T'leri tutan <clears throat> insanlara airdrop olarak verilecek. Diğer iki yüz otuz üç tane satışa çıkacak. Fakat çok farklı bir, e, satış stratejisi belirlemişler. Siteyi Genopets üzerinden alabilirsiniz. Zaten sitenin linkini bırakacağım YouTube'un altına. Şöyle bir satışı olacak. Yarın saat akşam Türkiye saatine göre saat sekizde başlayacak ve tam bir hafta sürecek satışı. Bu bir haftada şöyle olacak. iki bin üç yüz otuz üç tane yumurta satışa çıkarılacak ve bunlara insanlar fiyatlar verecek. Sallıyorum beş gene ile elli gene arasında olacak bu fiyatlar bu arada. İşte sallıyorum adil bir fiyat belirlenecek bunun üzerinden. Her insan teklif verecek ve bu insanların tekliflerinin ortalaması alınacak. Fakat teklif verebilmek için bir tane Geno kesecek bizden. Yani bir tane Genopets coin'i kesecek. Şu an yirmi altı dolar kesilecek ve bu geri iade edilmeyecek. Bunun sebebi ise botları engellemek için büyük ihtimalle.
bin tane, e, coin zaten insanlara dağıtılacak. iki bin üç yüz otuz üç tanesi satışa çıkarılacak ve bu iki bin üç yüz otuz üç tanesinin ortalama fiyatı belirlenecek ve ondan sonra teklif veren, sallıyorum işte beş gene ile elli gene arasında herkes teklif verdi ve ortalama fiyat yirmi beş gene gibi bir şey çıktı. Bunun üzerine ben yirmi altı gene verdim. Fakat yirmi altı gene teklif verebilmem için Solana cüzdanımda yirmi altı gene olması gerekiyor. Ve bu fiyatı verdikten sonra o cüzdandan benim yirmi altı genem kesilecek. Ve daha sonra eğer random bir şekilde bunlardan seçilecek, daha sonra bize denk gelmediyse cüzdanımıza geri verecekler. Bize ver, verildiyse yirmi altı gene coin'imiz gidecek. Fakat şöyle bir şey var. Şu an, e, Solana sitesi çalışmıyor. Fakat Genopets yumurtalarının floor fiyatı, yani taban fiyatı tam kırk dört nokta altı Solana. Yaklaşık dokuz bin dolar ediyor. Yani siz buradan otuz gene karşılığında alırsanız yaklaşık bin dolar falan ediyor ki fiyatlanabilir büyük ihtimal yaklaştıkça. otuz dolar ortalaması olsa bin dolara alıp bunu Solana ağının Solana Art adlı N F T satış sitesinden yaklaşık dokuz bin dolara satabileceksiniz. Ben YouTube'un altına, e, videonun altına nereden almanız gerektiğini, nasıl almanız gerektiğini yazacağım. Buradaki linkleri koyacağım. Telegram kanalımıza katılıp bizlere destek verebilirsiniz. Projeleri daha yakından takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.